Merhaba arkadaşlar, ben Evren ve bugün sizle Plants Zombies'e başlıyoruz. Plants Zombies'i şöyle başlayacağız. Ben bayağı bir oynadım level 1'den 5'e kadar. Ben şey sanmışım çektiğini. Zaten çekmediğini anladığımda bir daha oynayayım dedim ama sıkıcıydı, o yüzden zaten geçtim. Arkadaşlar bir de bilgisayardaki kasma sorununu da hallettim. Yani artık devam edeceğiz. Hatta Saints Row 4'e de başlayacağız Batuhan'la. Neyse hadi başlayalım. Böyle tırnak mı böyle? Böyle böyle ses. Restart. Yeniden başla. Ben direkt onu alıyorum. Geç. Geç. Al. Olay ne? Ne yapacağız? Bu mu olay oğlum? Bu mu olay oğlum? Al. Al tut. Al bowling ha. Bowling reis. Bowling oynuyoruz. Bu ne, patlıyor mu oğlum kırmızı? Ortaya karışık zombi pizza yaptık orada. Alayınız tutsun la bu da. 9 dakikalık olacak videolar artık. Ya daha doğrusu Plants Zombies videoları 9 dakikalık olacak. Alayınızı patlatırım. Dur dur, bu gitmesin şimdi. Dur o. Ha, bowling, zombi bowling. Evet şu an. Geber. Sen de geber. Sen de geber. Ay oradan atılmıyormuş. Abi kaçıncı yapışın? Ay. Hayır, yanlış yere attım. Oranın hepsini öldürür bu. Gebertir. Hunharca zombi mi gelecek? Olay ne şimdi? Al. Dur abi dur. Ona bunu salla.
Tek başına öldürebilir misin?
Sen bunu salla. Sen bunu da salla. Bunu da salla. Bunu da salla. Ve bunu kazan. Bu ne? Pasta mı oğlum ne? Alarm falan mı? Olay nedir? Ama bu videoyu 9 dakikalık yapmayacağım. Onu da bilin. 4 dakikalık falan olacak herhalde.
Ya da şunu da oynayalım. Sandufumer Reis. Hadi altın üret. Bana güneşten üret. Hadi. Hadi sana burada maaş veriyoruz. Sana burada para yatırıyoruz para. Bana da güneş vereceksin. Aferin ver. Sana da aynı şekilde. O neyse sen de olsun lan. Hepiniz çalışıyoruz burada. Bu ne abi? Koy şuraya. Yalnız hiçbir şey yapmıyorsa var ya küfrederim bak. Eğer bir şey yapmıyorsa bu zombi. Bu zombi eğer buradan girerse. Ay. Haydin. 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 Ya ne oluyor? Ben o olayı ben şimdi patlatamam, boşver. Haydi alayınız gelsin la. Şurayı donatmaya başla. Abi bunun olayı ne? Bunun olayı ne? Çok merak ediyorum ama. Çok merak ediyorum ama onun olayı ne? Oo. Güzel. Muz mu patlatıyorsun reis? Patladı. Adam al. Ya bunu bok tutar. Bekle tutar abicim, bekle dur. Bir tane daha üretin. Üret. Haydi. Üret. Üret. Türet. Üret. Üret. Evet. Ne oldu le? Ne oldu? Ne oldu le? Oyun. Oyu. Oyun. Heh. Kendine geldi. Öl. Onu yeme öl ha. Aferin. Kaza abi oyun. Oyuncağım. Oyun. Aduke yaparım sana. Oyun hadi aduke yaparım. Oyun aduke yaparım. Kasma sorununu düzeltemediğimizde buradan anladım evet. Evet şimdi daha da iyi anladım. Müthiş falan. Bu ne lan? <laughs> Sap giriyorsan. Arkadaşlar şu videoyu durdurup yapsam mı diyeceğim. En az bir saatimi alır. O yüzden bekleyin. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar herkese. Abone olmayı unutmayın. Hadi ben kaçtım.